Mahkumda ortalık karışmaya devam ediyor. Büge'nin Barış'a ihanet edeceğini daha önce söylemiştik. Ancak tam Barış aleyhinde itirafta bulunacakken Barış'ın planı bütün hesapları karıştırdı. En azından bu sayede Hacı'nın serbest kalması biraz olsun keyifleri yerine getirdi. Yine de Büge artık bunlarla yaşamak isteyecek mi göreceğiz. Sonunda Barış'ın sonu yine Büge'nin elinden olacak gibi görünüyor. Sinyor'un işleriyle ilgili bazı bilgilere sahip olan Fırat, onu yakalatmak zorundadır. Sıra artık Sinyor'a gelir. Eğer onu yakalarsa hem ailesi hem de kendisi için çok önemli bir tehdit ortadan kalkmış olacaktır. Ancak bu sefer de Sinyor, Fırat'ı öldürme talimatı verir. Bunların yanı sıra Barış'ın aklını kaybetmeye başlaması belki onun için bir çıkış yolu olabilir. Eğer hapse girecek olursa delirmesi onu hapisten kurtaracak olan şeydir. Böylece akıl hastanesine yatırılır ve bir süre sonra oradan kaçması daha da kolaylaşacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.